Londra'da yaşayan kalp hastası kadın, Van'da yapılan ameliyatla iyileşti. İngiltere'nin başkenti Londra'da yaşayan ve kalp kapağında kaçak olan 70 yaşındaki Cemile Duran, Van Yüzüncü Yıl Üniversitesi Dursun Odabaş Tıp Merkezi'nde mandallama, mitralclip yöntemiyle yapılan ameliyat sayesinde sağlığına kavuştu. Uzun süredir kalp rahatsızlığı yaşayan Cemile Duran, nefes darlığı ve ani tansiyon yükselmesi gibi şikayetlerinin artması üzerine tedavi olabilmek için seçenekler aramaya başladı. İngiltere'deki sağlık kuruluşlarında açık kalp ameliyatı önerilen Duran, bunu kabul etmeyerek tavsiye üzerine oğlu Mehmet ve Roehampton Üniversitesi'nde öğretim üyesi olan gelini Doçent Doktor Eva Eppler Duran ile Van'a gelmeye karar verdi. Van Yüzüncü Yıl Üniversitesi, YYÜ Dursun Odabaş Tıp Merkezi'nde Kardiyoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Emrah Erdoğan'a başvuran Duran'ın, sol kalp kapağında kaçak olduğu kaçak tespit edildi. Doçent Doktor Erdoğan ve ekibi tarafından ameliyata alınan Duran'ın kalp kapağındaki kaçak, mandallama tekniğiyle yapılan operasyonda kapatıldı. 2 saat süren ameliyatının ardından şikayetlerinden kurtulan Duran, tedavisinin ardından taburcu edildi.
Hasta daha önce bir 10 yıl önce bir bypass geçirmiş. Şu anda da mitral kapağında kaçak olan bir hasta.
Düşünüyorum.
Nefes zaten şey.
Aslında yani totalde Fransız'da 45 gibi vardı ama. Hasta son bir yıldır da, son bir aydır da kapak kaçağından dolayı iki defa yoğun bakıma yatmış, akciğer ödemine girmiş ve solunumu durmuş ve mekanik cihazla hayata tutunmuş bir hasta. Ben tabii 2019-2021 yılları arasında 2 yıl Bard Heart Center'da, Avrupa'nın en büyük kalp merkezinde çalıştım. Hasta ve yakınları da orada yaptıkları araştırmalar üzerine, tavsiye üzerine tarafımıza başvurdular. Onlara gerçekten de açık ameliyatın yüksek riskli olacağını, yalnız bunun mitral klip dediğimiz mandallama sistemiyle kapalı olarak çok düşük riskle bu hastayı tedavi edebileceğimizi anlattım. Onlar da tabii ki böyle bir şey duyunca çok sevindiler. Ben hani ameliyatı zaman kaybetmeden yapmamız gerektiğinden bahsettim ve ameliyatı kabul ettiler. Dün operasyonu gerçekleştirdik. Yaklaşık 2 saat sürdü. Hiçbir sıkıntı olmadı. Hastamız gayet iyi bir şekilde kapağını tamir ettik. Şu anda kapak kaçağı tamamen sıfıra indi.
E, 3D görüntü aldın mı?
Emrah, gelecekte bu olumsuz remodeling yapar bu anevrizma.
Bu bir çok kolay bir iş değil, bir ekip işi. Çok iyi bir eko desteği ve cihaz kullanma becerisi istiyor. Tabii bizde mitral balonları Yüksel abi yapıyor.
Yok, bu zaten şey bu liste.
Benim fonksiyon tecrübem yok. Sonuç olarak bu işlemler tabii çok nadir yapılan işlemler. Londra gibi bugün dünyanın önde gelen merkezlerinden bir hastanın tabii kalkıp Van Yüzüncü Üniversitesi'ne tarafımıza başvurması bizi ziyadesiyle ve burada tedavi olması bizi ziyadesiyle mutlu etmiştir. Ben 2011-2016 yılları arasında Koşuyolu'nda asistanlık yaptım. O dönemlerde Van'dan çok fazla hasta bize başvuruyordu ve çok daha basit sebeplerden dolayı. Bugün baktığımızda Van yaklaşık 3-4 milyonluk nüfusuna çevre illere hitap eden bir il. Van Yüzüncü. Üniversitesi olarak biz Ağrı, Bitlis, Tatvan, Muş, Hakkari gibi bir sürü ilden sevk kabul ediyoruz ve ayrıca yine yurt dışından da birçok merkezden hasta kabul ediyor ve hastaları tedavi ediyoruz. Dolayısıyla hastanemizin bugün böyle bir seviyeye gelmesi bizi bu açıdan çok mutlu etmektedir.
18 French'lerin şöyle bir şeyler varsa yani.
Hocam Gökmen'i çağırsınlar mı?
Ya 18 French var mı hiç ya?
Ne? İsteyin. Var. Yani şey vardı.
18 French sheetleriniz var mı hiç? 14, en azından 14 French, 15 French.
Anterior Çok az anterior yapalım.
Anteriordayım, çok anteriorum.
Abi anterior derken anterior gitmeden.
Şey sağ
Yavaş Emrah.
Gökhan şeyi göremiyoruz
Geldim tamam.
Geçti mi?
şu anda.
Geçti.
Geçti.
Geçti. Tamam.
Tamam, şimdi.
Tekrar.
Değil yani şimdi tamam. Kapat bakalım.
LV'ye gidip geriden onunla yakalıyoruz.
Evet. Gripper down. Gripleri kapattık. Karaciğer.
Geldim abi. Bir saniye bekleyin abi.
Gökhan abi.
Bekleyin abi.
İlerle yavaşça. Bir dakika, Gökhan bize kayıt yapsın.
Bekleyin abi.
Hadi al bakalım.
Şimdi tansiyonunuz arttı, MY'niz arttı gördüğünüz gibi.
Hadi bak. Bak gördün mü şu MY'ye bak. Şimdi şöyle MY yapıyor.
Şimdi bunu kaydedelim de Emrah, elinde doküman olsun.
Bakacağız, Gökhan da bize yönlendiriyor şimdi.
Gördünüz. Direkt bunlardan giriyorsunuz zaten, sorun yok.
O iki tane şey tam ortadaydı.
Değil mi?
Evet, aşağıda da anterior yapabilirsiniz.
Anestezi aslında yapabilir onu.
Niye gitmiyor bu ya?
Bizden biri yok mu arkadaşlar? Ha, tamam.
Oraya uzağız da.
Tamam.
Güzel abi, tamam.
Birbirinden atalım. Tamam.
Şimdi göz yapayım mı?
Şimdi yapabilirsin.
Yaptım hocam.
Emrah bu kayda sen de boş demez misin? Bak bakayım.
Nasıl abi?
Sen de boş dersin.
Van 100. Üniversitemizin Tıp Fakültesini ve Van 100. Üniversitemizin Dursun Odabaş Tıp Merkezimizi yaklaşık 4 yıldır görevde olduğumuz sürece yapmış olduğumuz yeniliklerle güçlendiriyoruz. Hem akademik kadromuzu zenginleştiriyoruz hem mevcut akademik kadromuzu yurt dışındaki önemli tıp merkezlerine göndererek onların daha yeni teknolojileri öğrenmesini sağlıyoruz. Hem de hastanemizi yeni teknolojilerle donatıyoruz. Üniversitemizin önemli merkezlerinden birisi tabii ki tıp fakültesinde kardiyoloji bölümü.
Merkezi.
Abi şu anda Türkiye'de en fazla hasta takip eden 3 ya da 4.
02 hocam buranın
kişi.
Artık Van 100. Üniversitesi Dursun Odabaş Tıp Merkezimiz gelmiş olduğumuz noktada bırakın hasta sevk etmeyi, başka Türkiye'nin çok farklı illerinden hasta kabul etmeye başladı. Hatta yurt dışından, mesela Londra ki Avrupa'nın en büyük kalp merkezi İngiltere'de Londra'da. Merkezimize Londra'dan işte en son yakın zamanda örneğini görmüş olduğumuz hastamız Londra'dan geldi ve başarılı bir tedavi süreci sonunda şifa buldu ve Londra'ya geri gitti.
Burada.
Görüntüleri kullanmaz yapamayabilir.
Bizim Van'da Dursun Odabaş Tıp Merkezimizde Van 100. Yıl Üniversitesi'nde Van 100. Yıl Üniversitesi Tıp Fakültesi ve Dursun Odabaş Tıp Merkezimizin getirdiğimiz noktada hem teknoloji anlamında çok zenginleştirdik, hem de mevcut doktorlarımızı gerek Türkiye'deki farklı merkezlere gerek dünyanın en iyi merkezlerine işte 6 aylık 1 yıllık sürelerle göndererek yeni teknolojileri öğrenmesini sağlıyoruz. Hem de yeni hekimleri, yeni doktorları üniversite hastanemize kazandırarak buradaki yaklaşık 3 milyon sevk zincirine sahip olan tek üniversite hastanesiyiz. Yani Van'ın dışında Hakkari, Bitlis, Muş gibi, Bitlis gibi farklı illerden de çok sayıda hasta üniversitemize gelip hastanemizde tedavi sonrası tedavilerini tamamlayıp yolculuyoruz.
This is one of the
Cemile teyze nasılsın?
İyidir.
Keyfin nasıl?
İyidir.
Durumun her şey yolunda. Var mı ağrı size?
Yok.
İyi, süper. İnşallah yarın taburcu edeceğiz seni.
Biz Londra'dan geldik buraya, İngiltere'den hastamızı getirdik. Annem, kendisi burada. Annemi getirdik Emrah hocamızın yanına ve tedavi için.
Ağrı yok. Her şey yolunda.
Hepsi doktor, hepsi hemşire, hepsi iyi.
Annemi orada götürdük. Tabii bu buraya gelmeden önceki hikayesi de var. Daha önce annemi götürdük. Annem bypass'ta oldu. Ve buraya gelmeden önce de son bir yıl içinde annemin kalp ve tansiyona bağlı akciğer ödemi çok sıklaşmaya başladı. Yoğun bakımlarda geçirdi. Son bir ayda da gene orada annem iki defa akciğer ödemi geçirdi ve bir defasında da 5 dakika boyunca kalbi durdu. Çalıştırmaya çalıştılar. Ve ondan sonra işte Emrah hocamızla irtibata geçtik. Emrah hocamız buraya gelmeyi söyledi. Orada önerilen açık ameliyat çok riskli olduğunu söylediler bize. Açık ameliyat olması çok riskli bir ameliyat. Hasta kurtulamayabilir dediler. Tek yolda ameliyat. Emrah hocamızla irtibata geçince durmayın direkt gelin buraya. Yöntemleri vardır halledeceğim dedi. Allah'a şükür dün sabah nefes darlığıyla gelen annem şu anda benden daha güzel nefes alıyor ve çok iyi durumda.
My
Yeah, you can smile now.
And this is my lovely mother-in-law. It seems very good, and staff are trying very hard to make patients comfortable, and I'm very impressed.
Hadi Demirhan.